MasterChef'te son takım oyunlarındaki ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. İkinci altın önlüğü alan isim hangisi oldu? MasterChef All Star Altın Kupa işte bitiyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef All Star Altın Kupa sadece bir aylığına planlanmıştı. Lakin reytingler o kadar fazla yükseldi ki bunun Şubat'a doğru 3 aylık bir program olması tekrardan planlandı. Lakin şeflerden şok bir kararla 8 kişi aynı günde elenecek. Geriye kalan 8 kişi ise her gün birer kişi elenecek ve son 2 kişi MasterChef All Star Altın Kupa'nın finalistleri olacak deyince hep birlikte şaşırdık. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu kadar erken bitmesi normal mi? Sen MasterChef'in en azından bu sezonu, tanıdık yüzlerle birlikte olan sezonu biraz daha uzun sürsün ister miydin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Bildiğimiz gibi bence MasterChef All Star Altın Kupa'daki kurulmuş en dengeli takımlardı. Bunu zaten ilk dokunulmaz oyununda da gördük. Son ana kadar baş başa gitti. İkinci dokunulmazlık oyunu da genel olarak böyle oldu. İki takım da gerçekten aşırı derecede iyi uyumlu bir şekilde çalıştılar. Birkaç sıkıntılı tabak haricinde şeflerden tüm tabaklar övgü dolu sözler aldı. Ve bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kazanan takım dünün aksine mavi takım oldu. Kenetlenerek birlikte harika işler çıkardılar. Kırmızı takım ise bu kenetlenmeyi tam yakalayamadı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bu hafta mavileri mi yoksa kırmızıları mı tutuyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.